Gördün mü? Aa, arkada da Ford Transit geldi, gördün mü? Hepimiz Ford Transit'iz yani burada. <laughs> Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün E T S iki'deyiz, İstanbul'dayız ve Ford Transit ile dolmuşçuluk yapacağız arkadaşlar. Aracımızı şu şekilde ben size göstereyim. Araç gerçekten çok güzel bir araç olduğunu söyleyebilirim. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Açıklama kısmında indirme linki olacak arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim ben size aracı. Aracın tamponunu falan değiştirebiliyorsunuz. Şu öndeki Ford yazan yerleri var ya, bunların hepsini değiştirebiliyorsunuz. Şu gördüğünüz farları falan hepsini değiştirebiliyorsunuz. Yani slot seçeneklerinin çok bol olduğunu söyleyebilirim. Buraya ayak basma yerleri falan koyabiliyorsunuz. Bu plastik yerleri falan ayarlayabiliyorsunuz. Burada jant var. Jantı değiştirebiliyorsunuz. Çelik jantı falan var ve lastiklere yanak takabiliyorsunuz. Arkadaşlar gerçekten aracın modellemesi falan çok hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Ben size arka tamponu falan değiştirebiliyorsunuz. Üste şöyle spoiler falan ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuralara ise havalandırma falan takabiliyorsunuz. Üste böyle çıtasını falan ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde aracı ben size göstereyim tekrardan. Yanımdan tır geçti <laughs> ezilmeden. Jantları falan dediğim gibi işte bunlar olmadı. Videoyu sonlandırırken aracı yapılandırırız tekrardan beraber. Bunlara da bakmış oluruz. Araç eski bir mod arkadaşlar, bir otuz sekize fixlenebilir belki ama bir otuz yedi ve bir otuz sekizde düzgün bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Ben şu an bir otuz yedideyim ama bir otuz sekizde de denedim, çalışıyor. Ses sıkıntısı olduğu için bir otuz yedide çekiyorum ben bu videoyu. Şu şekilde göstereyim ben size aracı tekrardan. Fazla lafı uzatmayalım, hemen içine geçelim aracın ve İstanbul'da dolmuşçuluk yapalım. Ya ben bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Niye mi? Anlatacağım. Bir dakika dur, anlatacağım. Hepsini anlatacağım. Şuradan bir navigasyonumuzu ben bir açayım şöyle önüme. Aracımızı çalıştıralım arkadaşlar. Şurada aracın kendi navigasyonu da var. Aracın içi de gerçekten güzel. Modellemesi falan güzel olduğunu söyleyebilirim. Arkaya bir de bakalım. Arkada ise böyle normal koltuklar ekleyebiliyorsunuz. Koltukların da farklı versiyonları var. Ve arkayı komple kapatıp panel van, yani kargo arabası gibi yapabiliyorsunuz. Şu üstlere de böyle normal bizim minibüslerde olan havalandırma yerleri gibi şeyler de ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bu videoyu ikinci kez çekiyorum arkadaşlar. Bunun sebebi ise bu araç manuel vites. Otomatik viteste bu aracı kullanamıyorsunuz. Kullanıyorsunuz ama sadece birinci viteste gidiyor. O da ise araç sadece altmışta gidiyor. Ben bu videoyu çektim birinci kez. Ara, benim oyunda otomatik vites olduğu için hiç manuel vitesi almayı unutmuşum. Bildiğin İstanbul'da altmışla gezdim yani. Böyle bir şey olabilir mi? Bak şuraya çekeyim hemen. Şunda bir kıyaslama yapın hemen. Gördün mü? Aa, arkada da Ford Transit geldi. Gördün mü? Hepimiz Ford Transit'iz yani burada. <laughs> Ben hemen şuradan tekrardan bir yola çıkayım. Bildiğiniz üzere yani altmışla gezdim ben burada. Böyle deli gibi altmışla böyle yavaş yavaş gittim yani. Ama şu anda manuel vitesi aldım oyunu ve şu anda hızlanıyor gördüğünüz üzere. Şu an normal şehir içi olduğu için fazla basmayacağım. Şehir dışına çıktığımızda bunu rahatlıkla göreceğiz. Şu an ben vitesi attım. Bakın hızlanmaya başladı aracımız. İleriden döneceğiz. Yavaşlamamız lazım.
İstanbul'da işte böyle dolmuşçuluk yapacağız. Yapacak başka çaremiz yok yani. Şey, videoyu sonlandırmaya yakın da metrobüs durağına gideceğim. Birazcık oraları karıştıracağım. Hem biraz farklı konsept olur. Metrobüs durağında metrobüsün yolcularını çalacağım. <laughs> Şöyle birazcık basalım. İleride bir döneceğiz. Fazla basmayalım. Düz yola çıktıktan sonra araca biraz hız testi yaparız ya. Şu tıngır tıngır gidiyor ya var ya. Buraları çok seviyorum ya. E T S iki'de bu Ford Transit'in eski modunu da incelemiştik. Açıklama kısmında linki var oynatma listesinin. İncelediğimiz tüm modların görebilirsiniz orada oynatma listesinde. Onu da söylemiş olayım ben. Şuradan senin yanından ben şöyle geçeyim güzelce. Vitesimi atayım ben tekrardan. Fazla hızlanmak istemiyorum. Bakın gördüğünüz gibi araba yüz yirmiyi rahat buldu. Yavaşla yavaşla. Vitesimi bir kademe düşüreyim ben. Nereden gideceğiz acaba biz? Buradan mı? Tamam. Şöyle sinyalimi biraz geç verdim ama vereyim sonuçta. Şöyle vitesi atayım, birazcık basalım olmadı ya. Dediğim gibi ben bununla altmışla gezdim. Böyle bir şey olamaz. Bakın şu anda rahat gördü yüz yirmiyi. Bir tane daha vites attım. Viraj var, yavaşlamam gerekir. Vitesi de düşüreyim biraz. Manuel vitesle oynuyorum E T S iki. İlk defa oynuyorum bu arada. Haberiniz olsun. Yani araç otomatik viteste kullanılmıyor. Manuel vites seçeceksiniz. Zaten aracı yapılandırırken göstereceğim ben size yani. Ya dediğim gibi videoyu çektim. La bir içime dert oldu. Acaba bu araba niye altmışta gidiyor? Zaten videoda da dedim bu araç muhtemelen manuel olabilir diye. Ama hiç videoda manuele çekmek aklımın ucundan bile geçmedi yani. Ne bileyim böyle işte tekrardan çekiyoruz işte videoyu. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bana destek olmuş olabilirsiniz bu şekilde. Ben şu şekilde biraz hızlanayım ya. yüz elliyi gördük, güzel. Fazla da basmıyorum. Vites düşüreyim. Yani çünkü nereden gideceğiz biz? Düz mü? Tamam. Ya çünkü şey yani kaza falan yapmayalım. Düzgünce sürelim aracımızı. Tabi ilerleyen ya bak dönecekmişiz ya. Dönecekmişiz ya. Yak dörtlü, yak dörtlü, yak. Yo tamam, ileriden de yapıyoruz. Yakmaya gerek yok. Tamam. Bakın burada Türk bayrağımız var. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm. Burada cami falan var işte. İstanbul'dayız yani. İleride dönemeç yok sandım da ondan biraz yavaşladım. Varmış. Sıkıntımız yok yani. Hangisine giriyoruz? Şuna mı giriyoruz? Aynen. Araç güzel ya, ben beğendim. Zaten Ford Transit'in dediğim gibi eskisini de incelemiştik. Hani zevkli bir araç. Sürmesi zevkli bir araç. Hani böyle Mercedes Sprinter falan gibi işte böyle öyle düşünün yani. İşte bu mod belki bir otuz sekize güncellerler, fixlerler. Eğer öyle olursa çok iyi olur. Hani gerçekten çok güzel araç. Yani bence biraz üstünde uğraşılıp tekrardan çıkarılması çok güzel olur. Çünkü gerçekten çok beğendiğim araçlardan birisi. Yani bu seride benim mod inceleme serimde zaten beğendiğim araçları inceliyorum. Hani önüme gelenlere bakıyorum. Eğer beğenirsem şey yapıyorum.
Hani bir otuz yedi için, bir otuz sekiz için Ford Transit isteyenler için bu da böyle bir alternatif olmuş oldu. Bakın ilerlerde metrobüsler gidiyor. O metrobüse şey yapacağız da şuna bakar mısın ya? Dur bir dakika dur. Size gösteriyorum diye çarptık da sıkıntı yok. Türk bayrağımız vardı, olmadı. Oraya gidince gösteririm ben size ya. Adam kulenin üstüne Türk bayrağımızı dikmiş vallahi, görüyor musun? Helal olsun vallahi. Gördün mü? Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm. Şurada duralım, bir yolcu alalım. Şöyle dörtlümüzü yakalım hatta. Evet, yolcular binsin şu şekilde Ford Transit'imize. Böyle işte arkadaşlar, cami var. Of, şu yerdeki çiçekler çok güzelmiş ha. Hani mod inceliyoruz ama her, her şeye de bakıyoruz gördüğünüz üzere. Çiçekler falan bayağı güzel. Şurada Türk bayrağımız var. Evet, hemen binelim aracımıza tekrardan. Araç bu ya, araç güzel. on sekiz Hüseyin Karadana yazıyor. Hüseyin Karadana'nın yapmış olduğu mod olabilir bu. Tam olarak isimlere bakmadım ama emeğine, eline, koluna sağlık. Gerçekten güzel bir mod olmuş. Biz hemen şuradan şöyle sinyalimizi verelim ve çıkalım. Dördüncü viteste kalkıyoruz. <laughs> Şuradan şöyle bir şöyle sinyalimi vereyim, ben kendimi şöyle bir yola atayım. Evet, metrobüsleri de gördünüz. Şuradan bir tane makas gelir mi gelir? Niye gelmesin ki hacı abi? Niye gelmesin? Şurada metrobüs yoluna gireceğim ya. <laughs> Düz yolların hepsini bitirdim, şimdi metrobüs yoluna gireceğim, izle. Hmm, hacı abi, bu metrobüs yolu nereden başlıyor bu metrobüs yolu? İlerlerden mi? Aha, vallahi metrobüs gördüm. Vallahi metrobüs gördüm. Bak gördün mü? Geliyor bak. Gördün mü? Onun yoluna gireceğim şimdi ya. Metrobüs yolunda biraz basalım. Böyle tıngır mıngır gidiyoruz işte. Metrobüs yoluna buradan gireyim ben. Dur bir dakika. Yak dörtlüyü şöyle el frenimizi de çekelim mi? Aç sıfır kamerasını. Şuradan şöyle bir metrobüs yoluna biz bir kendimizi atalım ya. Bu metrobüsler niye soldan gidiyor ya? Trafik bizim sağdan akıyor. Allah Allah. Allah Allah. Evet, metrobüs yolunda hız testi. Metrobüsün yolcularını çalmaya gidiyorum. Oha, bir yerlere çarpmayalım da var ya. Ben şöyle biraz yavaşlayalım. Araç zaten hemen yüzü gördü. Bir önceki videoda altmışla zor gidiyorduk. Şimdi yüzü gördük yani.
Uş. <laughs> Zıbap. Aa, yüz sekseni falan çok rahat görüyor. Düşür vites düşür. Dur. Çok gittik, çok gittik. Dur. Tak geri vitese. Geri vitese tak. Hop. O kadar çok vites var ki yani. Hani geri vitese takana kadar tuşa basmanız gerekiyor. Evet bin. Top kapı, top kapı, top kapı, top kapı, top kapı. Hadi. Bindin mi? Bindin. Bakayım hala orada duruyorsun. Demek ki senin binmeye gönlün yok yani. Niyetin yok yani. Ben sağdan gideceğim ya. Biz niye soldan gidiyoruz ki? Trafik sağdan akıyor yani. <laughs> Şimdi bazı arkadaşlar yazacak. Olsun yazın. <laughs> Hemen şuradan şöyle bir gezelim, tekrardan geçelim. Şuradan vitesimizi atayım tekrardan üçe. Evet, Oğuzhan vitesi attı üçe. Geliyor mu dört? dört geldi. Araba yüzü buldu. dört geldi. Gelir mi beş? beş de geldi. Oğuzhan yardırdı gidiyor. Yavaşla Oğuzhan. Geldi. beş, altıncı vitesteyiz. Araba yüz elli, yüz altmış. Yavaşla lan, yavaşla. Düşür vites, dörtte gidelim biz ya. Çok fazla abandık. Aha da vurduk vallahi. Yani olacağı buydu yani. Metrobüs durağına da gelmiş bulunmaktayız şu anda. Aha geçilmiyor. Vallahi geçilmiyor. Orada orayı kapatmışlar. Onun için şu metrobüs yoluna tekrardan gireceğim. Karşıma bir metrobüs çıkması lazım. İnanılmaz metrobüs dövüşleri olacak şimdi. İyi izleyin. Yolcu dövüşleri yapacak şimdi. O diyecek ki bırak oğlum, o yolcu benim. Ben diyeceğim ki hayırdır oğlum, ben buraya Ford Transit'im, ben buraya zor geldim zaten diyeceğim ya. Sonra o inecek, ben ineceğim. Vereceksin odunu usta. Dayak yiyeceğiz ondan sonra. <laughs> Şuradan şöyle bir gidelim tekrar. Hani metrobüs yok ya. Beni görünce bunlar kaçtı mı, korktu mu, ne oldu ya? Şuradan şöyle bir gidelim. Evet. Evet ya, yavaştan biz metrobüs de çıkmıyor karşımıza. Yani metrobüs yolundayız ama gördüğünüz üzere. Yani yavaştan videomuzu sonlandıralım biz. Şu aracın yapılandırmasını göstereceğim dedim. Onu göstereyim ben size de. İleriye doğru gidiyorum. Belki karşımıza bir tane metrobüs çıkar ya. Yok vallahi metrobüs falan hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Olmadı bir tane metrobüslü yerini buluruz yani. Yapacak bir şey yok. Evet, şuradan hemen durayım. El frenimi çekeyim şu şekilde. Hemen aracın yapılandırmalarını falan göstereyim ben size. Ondan sonra videomu sonlandıralım. Mod bayisine giriyorsunuz her zaman gibi. Özelleştir diyorsunuz. Bakın burada basık falan filan halleri var. Burada motor seçenekleri var. Burada ise manuel altı speed diyor. Ben bunu görmemişim işte. Bir önceki videoda böyle çöpe gitti. Aracın iç kısımlarında ise Şu şekilde bir şeyler yapabiliyorsunuz. Yani şu şekilde yapabiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel durduğunu söyleyebilirim. Boya seçenekleri de aracım var. Yani gönlünüze göre, kafanıza göre aracı istediğiniz gibi her renk yapabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış olay bu. Şu tampon seçenekleridir falandır filandır. Bakın buraları falan hepsini yapabiliyorsunuz. Hani böyle tampon seçenekleridir falan hepsini yapabiliyorsunuz. Nerede lan tampon? Sabahtan beri tampon diyoruz, tamponu bulamadık. Aynen işte bakın bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz aracı. Dediğim gibi slot seçenekleri zaten görüyorsunuz çok bol. Hani yap yap bitmez bunlar yani. Şu üstte falan bir şeyler falan ekleyebiliyorsunuz. İçini birazcık size göstereyim ben. İçi de bu şekilde işte. Hani şuralara falan bir şeyler falan yapabiliyorsunuz. Arkaya dediğim gibi yolcu koltukları ekleyebiliyorsunuz. Ekstra olarak aracı panel vanda, yani kapalı bir şekilde de yapabiliyorsunuz. Şu üstlere şeylerinizi ekleyebiliyorsunuz tekrardan. Bu videomuz da böyleydi. Bugün Ford Transit'i inceledik. Gerçekten çok güzel bir araç. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir eğlendik, zaman geçirdik. Ford Transit de bu şekilde. Şu jantlarını falan da göstereyim. Ya jantlarını göstermeyi unutup videomuzu sonlandırmayalım. Şu şekilde jantları falan var işte, böyle güzel jant seçeneklerinin olduğunu söyleyebilirim. Şu lastikleri falan da ayarlayabiliyorsunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki mod inceleme videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet. Bay bay.